201 TV'den herkese merhaba arkadaşlar. City Game Studio'nun yepyeni bir bölümüyle tekrar karşınızdayım. Biliyorsunuz en son şirketimizi kurmuştuk ve oyunları teker teker yapmaya başlamıştık. Ancak çok başarılı olamamıştık. Bu bölümde şimdi hemen yeni duyurulan oyun konsolumuzu alacağız. Gördüğünüz gibi US'nin pazar payı %2'ye düştü. Batagi'ninkisi %98'e çıktı. O yüzden hemen bunu alacağız öncelikle. Ardından hemen bir tema belirleyelim kendimize. Tarih teması şu an çok iyi tutuyor ve RPG ile güzel bir tarih oyunu yapabiliriz. Ancak yeni oyun yapacağım ben. İsmi ise ne olsun arkadaşlar? İsmi ise tarih oyunu ve RPG dersek ismi Diriliş olsun. Evet, böyle bir oyun yapalım. Başla diyelim arkadaşlar hemen. Karakterlere önem vereceğim. Oynayışa önem vereceğim. Grafikleri de artıracağım. Bu şekilde ilerletelim. Watagi'nin işte lisansını açtınız diyor. 15 kestik oradan diyor. Tamam, sıkıntı yok. Güzel bir geliştirme yapalım. Bu arada hala personel alamıyorum. İlerleyen zamanlarda tabii ki stüdyoda alacağım. Belki stüdyodan dolayı da personel alamıyor olabilirim. Birkaç ay içinde Ulysse 2 piyasaya sürülecekmiş. Umarım bir an önce bitirebilirim bunu. Çünkü ben hani oyunu geliştirirken çıkarsa çok büyük sıkıntı yaşarız yani. Çünkü kimse almaz. Hani pazar payları çok hızlı bir şekilde değişiyor. Hani sizin de gördüğünüz gibi. Şöyle hemen hızlı bir şekilde tasarımı bitirdik. Şimdi geliştirme aşamasında sese ve yapay zekaya biraz ağırlık vereceğim. Fiziğe de biraz ağırlık verelim. Şöyle tamam, tam ucu ucuna yaptım. İleri diyelim, oyunu hemen duyuralım. Tekrar bize işte bilgi maile geliyor. Hemen bunu kapatıp devam edelim. Benim mekanı acilen büyütüp bir adet şey almam gerekiyor. Bir tane daha çalışan almam gerekiyor. Sen şöyle dur. Çöp kovası da şöyle dursun. Evet, hızlı olursak çok sevineceğim çünkü hani yeni oyun konsolu çıkmadan benim bunu halletmem gerekiyor. Şu şekilde biraz fullleyelim. Devam, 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 devam. Çok güzel. Geliştirme biraz düşük kaldı. Onu fark ettim ama artık yapacak bir şeyim yok. Muhtemelen yine geliştirmeden dolayı bana biraz laf edecekler. Hani geliştirmeden yoksun falan diyecekler. <laughs> Bu arada gördüğünüz gibi burada aldatıcı yazıyor. Çünkü aldatıcı bir reklam yapıyoruz biz. Bunu da 13'ten tekrar piyasaya süreceğim. Diriliş. Güzel. Piyasaya sür diyelim. Bakalım ne olacak. Bu arada arkadaşlar bir şey yapabiliyoruz artık.
Oyun kataloğumuza sözleşmeye katılarak görüntü artırabilirsiniz diyor. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Burada bir kongre falan tarzı düzenleyebiliyoruz. Yani kongre dediğimizde bir E3 gibi fuarlar, burada oyunumuzu tanıtabiliyoruz. Kapat diyelim ve bakalım kaç alacağız. Güzel geldi, fena değil. Bakın vasat bir başlangıçta zengin içerik, mükemmel estetik, hatalı mekanizmalar <laughs> güzel. Ağırbaşlı verimli, doyurucu bir karışım. Yaklaşık 70 falan aldık, fena değil. Geliştirmeden yoksun dediğim gibi. Geliştirmemiz çünkü biraz düşük kaldı. Ancak buradan da güzel bir para kazanabileceğiz diye düşünüyorum. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 milyon dolar kazandığımız zaman yeni bir personel alabileceğiz. Ki bu oyunun da satışı güzel başladı. Yaklaşık 200 liradan bir açtık yani. Hatta bu satışına devam ederken muhtemelen biz bitireceğiz ancak devam edelim. Şu Watagi'nin yeni konsolunu bekleyeceğim ben ya. Yeni oyun yapmadan önce onu bekleyeceğim çünkü yeni oyun konsolu çıktığı zaman belki dengeler çok değişebilir. Hangisi fazlaysa ona ağırlık vereceğim. Yeni platform geldi bakın, Smart Vision diye, hemen ona bakalım bir. Düşük. Smart Vision'ın şu anlık şeyi düşük. Pazar payı hatta yok denecek kadar az. ULS 2 geldi bu arada, onun pazar payı da az. Biz şeyden Watagi'den devam edelim ya. Watagi öyle kolay kolay bitecek bir şeye, konsola benzemiyor. Korku türü revanşta hemen korku diyelim. Tekrar RPG'den tabi devam edeceğiz. İsmimizin adı da Lanetli Köy ya da Lanetli Hastane yapalım. Daha böyle bir şey olsun. Tam bir korkuya hakim olsun. Lanetli Hastane'de bir oyun. Yani korku oyunu. Karakterleri yine fullüyorum. Oynayışı da biraz artıracağım. Grafiklerini fullleyeceğim bu sefer. İleri diyelim. Bu oyunda arkadaşlar diğer oyunlardaki böyle hani araştırma falan yapmamıza gerek yok. Sadece güzel seçim yapmanız da gerekiyor. O yüzden bu diğer oyunlara göre biraz daha kolay. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki research yapacağız. Research olacak tabii ki. Ancak ona da tabii ki daha zaman var. Yeni bir virüs salgını olmuş <laughs> ki ülkemizde de şu an var zaten. Sadece video oyun şirketlerine hedef alıyor. Tuhaf görünüyor ancak imleçleri yavaşlatıyor ve bilgisayarı rastgele yeniden başlatıyor. Bu kesinlikle çalışanlarınızın üretkenliğini etkileyecektir. Sadece ev saldırıya uğradı. Yani burada benim oyunu nasıl diyeyim? Oyunu yapma sürecimi biraz daha zorlaştıracak. Bu da oldukça kötü olacak bizim için. Umarım çok da bir zararı olmaz. Yani geliştirmemiz en azından bir 20'ye ulaşır diye umut ediyorum. Çünkü henüz bir personel alamadık. İki personel çalıştığı zaman tabii ki daha farklı olacak arkadaşlar. Geliştirme bir 20'yi görse iyi olacaktı. Göremedi. Yapacak bir şeyim de yok. Animasyonu artırıyorum. Optimizasyonu ve sanat eserini biraz fazla artıracağım. Çünkü bu bir korku oyunu ve korku temalısı olması gerekiyor. Çok güzel. Diriliş yaklaşık 541 dolarlık bir gelir elde etti ve artık yeni bir şey alabiliyorum. Personel alabiliyorum. Tamam diyorum. Şu an almayacağım. Bu oyun bitsin sonra alacağım. Yaklaşık 1.250'de de, yani 1.250.000'de de artık yeni bir stüdyo dairesine geçiş yapabileceğim. Ev stüdyosu personeli bazı çöpleri arkasında gizlemiş. Başıboş bir kedi buldu. Bu kedi çok sevimli ve personel bir isim verdi. Tamam, benimseyelim. Bu da çünkü personelin motivasyonu ve üretkenliğini artıracak bir şey. Şu an tam tamına 1 milyon dolarım var ve 15 dolardan lanetli hastane oyununu piyasaya sürüyorum. Bakalım ne olacak? Uykuya geçsen abi. Yani 60 fena değil. Orta. Orta diyelim. Tamam. Çok da kötü değil. Geliştirmeden yine yoksun dedi tabii ki. O bu arada satışına başlayana kadar ben buradan hemen yeni bir personel almak istiyorum. Bize geliştirmesi yüksek bir personel lazım. Ve fiyatı da tabii ki ucuz olması gerekiyor. Şöyle bakalım. Mesela şu olabilir. Tasarım biraz düşük ama geliştirme ve cilası oldukça iyi. Ama daha iyi kişiler bulabilir miyim? Mesela şunun gibi. Bunun cilası biraz yüksek ama yok abi. Benim için bence en mantıklı olanı bu. Hem geliştirmesi yüksek hem cilası yüksek. Tasarıma da işte az buçuk yardım edebilir. Seni işe aldım. Hayırlı olsun. Hemen bilgisayarına da oturtayım seni. Arkadaşlar kötü başladı. Gerçekten kötü başladı. Çok iyi bir şey değil. Yani muhtemelen çok fazla bir getirisi olmayacak onun ama sorun değil. Hemen şimdi film uyarlamaları tutuyormuş bu dönemde. Hemen film uyarlaması bir oyun yapalım. Hangi film yapacak diye düşünürsek ne yapabiliriz? Karayip Korsanları Go 2 nokta Gemisiz Kaptan. Tamam, bu şekilde bir şey diyelim. Şey diyor bakın burada şimdi stüdyo aynı miktarda tasarım ve geliştirme veya cila üretemiyor diyor. Çünkü bunun etkisi de arkadaşlar benim mesela tasarımım 4 iken onunki 1.5'tu. Bu da bizim gelişimimizi etkiliyor. O yüzden bu şekilde olacak. Hemen başla diyerek oyunumuza geçelim. Grafikleri fullleyelim. Oynayışı fullleyelim. Karakterleri de fullleyelim. İleri diyelim arkadaşlar. Şimdi iki kişiden tabii ki çıktığı için daha iyi olacak.
Yani daha yüksek puanlar elde edeceğiz ama kalitemiz biraz düşebilir. Onu da belirtmekte fayda var. Satış raporlarımız bu arada geliyor. Lanetli Hastane çok güzel bir getiri elde edemedi bize maalesef. O beni biraz üzdü. Ancak fan sayımızda da gözle görülür bir artış var. Onu da es geçmemek gerekiyor. Bir mail daha. Bilgisayar artık yayın platform olarak çıkışını gerçekleştirdi sanıyorum. Yani yeni bir platform olarak. Umarım bize bir etkisi olmaz şimdilik. Sesi ve yapay zekayı fulluyorum. Fiziği de bayağı bir artırıyorum. Çünkü bir deniz oyunu yapıyoruz. Bu da bizim için önemli. Umarım geliştirmemiz artık bir 20'yi geçer ki geçecek gibi gözüküyor. Ve geçti. Güzel. Hemen bir basın konuşmasıyla artık fake haberlerimizi ortaya atalım ve insanları meraklandıralım. Bir mail daha geldi. Tavşan istilası diye saçma sapan bir spam mail geliyor. Optimizasyonu artıralım, animasyonu artıralım. Sanat eserlerini birazcık daha artırabilirim aslında. Hani denizlere falan güzel gösterebilirim böyle. Güzel bir şekilde şu Bayfan'ın da bir masasını değiştirmemiz gerekiyor. Yeni bir masa almamız gerekiyor ona da. Çünkü verimlilik açısından siyah masa daha iyi. Sizin de bildiğiniz gibi. Fena olmadı aslında ya. Hani baktığımız zaman. Şöyle 13'ten satalım. Çok abartmayalım. Piyasaya sür diyelim. Bakalım ne olacak. Sizler biraz dinlenin. Bu arada Lanetli Hastane 118 dolarlık bir gelir elde etti. Ve Karayip Korsanları vasat. Çok vasat. Ciladan yoksun dediler. Aslında cilada ağırlığımızı vermiştik. İlk video oyun dergileri yayınlanmış bu arada. Oyununuzdan birinin reklamını yapmak ister misiniz diyor. Birçok oyun dergisinde pazarlama kampanyası düzenlememizi sağlar. Bu da oyunlarınızın görünürlüğünü artıracaktır. Ya da işte billboardlarda falan yapabilirsiniz diyor. Yeni bir konsol piyasaya sürülmüş. Platformlar arasında bir oyun çıkartabilirsiniz. Hadi gidip deneyelim diyor. Tamam, deneyelim. Şu mesajları bir silelim. Şimdi farklı platformlarda yayınlı diye arkadaşlar bir seçeneğimiz var. Senin çok fazla da aslında bir şeyin yok. Ancak şuradan değiştirebilirim sanırım. Tamam, güzel. Şu anlık şunu da mesela deneyebiliriz. Farklı platformda bir oyun yayınlayacağım arkadaşlar. Bu temada fiyatını hatta bunu düşük yapalım. 5 dolar yapalım. Stüdyoyu seçemedik mi? Stüdyomuz olmadığı için evde onu yapamıyoruz. Yok, yapıyoruz. Buradan ayarlıyor. Aynen, buradan yapıyorlar. Tamam, bunu da ikinci bir platformda yapacağız arkadaşlar. 5 dolarlık da bir lisansını aldık. Karayip Korsanları berbat <laughs> bir seyir izliyor. Maalesef o konuda çok üzgünüm.
Ancak şunu hallettikten sonra önümüzdeki oyun için güzel de bir planım var. Evet, yani bunda da çok bir şey beklemiyordum. Zaten fiyatını da 5 dolardan koyduğumuz için çok bir getirisi olmayacak. Şimdi korku türü tekrar yükselişe geçiyor. Korkudan ilerleyeceğim ben. Çünkü yaparken o daha da bir yükselir. Bu arada buradan hani farklı şeyler yapabilirim. Hani farklı türlerde yapabilirim. Ancak biz RPG'ye yoğunluk verdiğimiz için oradan ilerlemek istiyorum. Lanetli Hastane'nin devam oyununda lanetli sağlık <laughs> ocağı yaparak biraz daha küçültmeye gidiyoruz. Başla diyelim tekrar. Karakterler fullensin, oynayış fullensin. Grafikler az fullensin. İleri diyelim. Bakalım nasıl bir performans sağlayacağız bu sefer. İki türden de geliyor bu arada gelirimiz. Yani çok az bir gelir gelecek ama en azından bu lanetli sağlık ocağının şeyini çıkartabiliriz. Giderlerini çıkartabiliriz. Bu aşamada da oyunun basın konuşmasını yaparak bir duyuruda bulunalım. Sesi artıracağım, yapay zeka fulleyeceğim, fiziği iyice fullleyelim. Aynen bu şekilde devam. Bir mailimiz daha gelmiş. Bakalım. Hayranlar mutlu değil. Özel dergiler zaten bu oyunda Steam bırakmak istiyor gibi görünüyor. Uzun zamandır benzer oyun oynadıklarını söylemediler. Hayranlarımız çok mutlu değilmiş bu oyun için. Peki biz şöyle bir reklam kampanyası yaparsak, mesela bir dergide şöyle 2 aylık bir reklam kampanyası yapalım. Tamam mı? Başla diyelim. Ama bu oyun için yapmayacaktım ben ya. Neyse. <laughs> Tamam. Diğer oyun için yaparız artık. Çok da pahalı değil. Karayip Korsanları için bir reklam kampanyası yürüttük. 2 aylık. Çok gerek yoktu aslında ama yanlışlıkla bir kampanya yaptık ona da. Sağlık Ocağı'nda bir kampanya yapacağım. Bakalım ne olacak. Evet. Gelelim cila aşamasına. Optimizasyon, animasyonu ve sanat eserini iyice fullledim. Bakalım bir işe yarayacak mı? Merak ediyorum gerçekten çünkü. Tasarımımız iyi, geliştirmemiz iyi, cilamız giderek artıyor. Bu arada Karayip Korsanları bitti. Çok bir gelir getirmedi bize ama yapacak bir şeyimiz de yok. Korku ne oldu? Korku 48'e yükselip kalmış orada. Tamam, fena değil. Konuşamıyorum bugün çünkü ağzım çok kurudu. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada fena para kaybediyoruz. Çok sıkıntılıyız ya. 13'ten koyalım ya. Lanet sağlık ocağı. Bir de buna reklam çakalım. Henüz daha piyasaya çıkmadığı için. Siz bakalım 50, 46, 51 çok kötü. Evet, büyük bir sıkıntıdayız arkadaşlar. Lanetli Sağlık Ocağı'na da bir reklam yapalım 12 ay boyunca. Belki oradan biraz para kazanabiliriz.
Bakalım ilk gelirler 10 dolar. Mükemmel ilerliyoruz gerçekten. Evet, bu hiç iyi olmadı. O yüzden de bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.